1. Lehi kitabı ve 1. bölüm hakkında kısa bir ön açıklama. Nefi halkının kayıtlarını tutmaya başlar. Lehi bir görümde ateş sütunu görür ve bir peygamberlik kitabından okur. Tanrı'yı över, Mesih'in gelişinin haberini verir ve Yeruşalim'in yıkılacağına dair peygamberlik eder. Yahudiler tarafından zulüm görür. Ben Nefi, iyi bir anne ve babadan dünyaya geldim. Bu nedenle babamın bildiklerinin hepsi bana az çok öğretildi ve yaşadığım günler boyunca çok sıkıntı çektim. Buna rağmen yaşadığım her gün Rab bana yardım etti. Evet, Tanrı'nın iyiliği ve sırları hakkında çok bilgi sahibi oldum. Bu yüzden hayatım boyunca yaptığım işleri anlatan bir kayıt tutuyorum. Evet, babamın dilinde Yahudilerin bilgisini ve Mısırlıların dilini içeren bir kayıt tutuyorum. Ve ben tuttuğum bu kayıtların doğru olduğunu biliyorum ve bunları kendi elimle yazıyorum ve kendi bilgilerime dayanarak yazıyorum. Çünkü öyle oldu ki Yahudi kralı Tsedekya yönetiminin başladığı ilk yıl, babam Lehi tüm hayatı boyunca Yeruşalim'de yaşamıştır. Ve o aynı yıl içinde halka tövbe etmeleri gerektiğine dair peygamberlikte bulunan birçok peygamber geldi. Yoksa büyük Yeruşalim şehri yıkılacaktı. Bu nedenle öyle oldu ki babam Lehi gitti, evet, hatta halk için bütün yüreğiyle Rab'be dua etti. Ve öyle oldu ki babam Rab'be dua ederken önünde bir ateş sütunu belirdi ve bir kayanın üzerinde durdu. Ve babam birçok şey görüp duydu. Ve görüp duyduğu bu şeylerden dolayı son derece sarsılıp titredi. Ve öyle oldu ki Yeruşalim'deki kendi evine döndü ve kutsal ruhun ve görmüş olduğu bu şeylerin etkisiyle kendisini yatağının üzerine attı. Ve böylece kutsal ruhun etkisi altındayken bir görüm görerek kendisinden geçti. Hatta göklerin açıldığını gördü ve Tanrı'yı tahtında otururken gördüğünü sandı. Onun etrafını ilahiler söyleyen ve tanrılarını övüyormuş gibi gözüken sayılamayacak kadar büyük bir melek topluluğu sarmıştı.
Ve öyle oldu ki Lehi göğün ortasından birinin indiğini gördü ve onun görkeminin öğle güneşinin ışığından daha parlak olduğunu gördü. Ve ayrıca onu izleyen 12 kişi daha gördü ve onların ışıltısı gök kubbede bulunan yıldızlardan daha parlaktı. Ve onlar aşağıya inip yeryüzünde yürüdüler. Ve birincisi gelip babamın önünde durdu ve ona bir kitap verip okumasını buyurdu. Ve öyle oldu ki babam kitabı okurken içi Rabbin ruhuyla doldu. Ve o şöyle diyerek okudu. Vay haline, vay haline ey Yeruşalim! Çünkü senin iğrençliklerini gördüm. Evet, babam Yeruşalim hakkında orasının yıkılacağına ve orada yaşayanların mahvolacağına dair birçok şey okudu. Birçok kişi kılıçtan geçirilecek ve birçoğu da Babil'e tutsak olarak götürülecekti. Ve öyle oldu ki babam bu kitabı okuyup birçok yüce ve olağanüstü şeyler gördükten sonra var olan gücüyle Rab'be şöyle haykırdı. Ey her şey gücü yeten Rab Tanrı! Senin işlerin ne kadar harika ve yücedir. Senin tahtın yüce göklerdedir ve senin gücün, iyiliğin ve merhametin dünyada yaşayan herkesin üzerindedir. Ve sen merhametli olduğun için sana gelenlerin mahvolmasına izin vermezsin. Ve babamın Tanrısını övmek için söylediği sözler bu şekildeydi. Çünkü görmüş olduğu, evet Rabbin ona göstermiş olduğu bu şeylerden dolayı onun ruhu sevinçle coşmuş ve bütün kalbi dolmuştu. Ve şimdi ben Nefi, babamın yazdığı her şeyi burada anlatmayacağım. Çünkü babam görümlerinde ve rüyalarında görmüş olduğu pek çok şeyi yazdı. Ve ayrıca çocuklarına peygamberlik edip söylediği birçok şeyi de yazdı. Bunların tam bir anlatımını vermeyeceğim. Fakat ben hayatım boyunca yapmış olduğum işlerin bir kaydını tutacağım. İşte kendi ellerimle hazırlamış olduğum bu levhaların üzerine babamın kayıtlarının bir özetini yazıyorum. Bu nedenle babamın kayıtlarını özetledikten sonra kendi hayatımı anlatan bir kayıt tutacağım. Bu yüzden bilmenizi isterim ki Rab, babam Lehi'ye o kadar çok olağanüstü şeyler gösterdikten sonra, evet, Yeruşalim'in yıkılışı ile ilgili işte babam halkın arasında girerek peygamberlik etmeye ve hem gördüğü hem de duyduğu bu şeyleri halka duyurmaya başladı.
Ve öyle oldu ki Yahudiler babamın onlar hakkında tanıklık ettiği gerçekler yüzünden onunla alay ettiler. Çünkü babam onlara gerçekten yaptıkları kötülükler ve iğrençlikler hakkında tanıklık etmişti. Ve babam görüp duyduklarının ve ayrıca kitapta okuduklarının Mesih'in gelişini ve ayrıca dünyanın fidyeyle kurtuluşunu açıkça gösterdiğine dair tanıklık etti. Ve Yahudiler bu şeyleri duyunca, evet, içlerinden atıp taşladıkları ve öldürdükleri eski peygamberler gibi ona da kızdılar. Ve babamın hayatına da kastederek onu öldürmeye çalıştılar. Fakat işte ben Nefi, Rabbin şefkatli merhametinin inançlarından ötürü seçtiği herkesin üzerinde onları kurtuluş gücüyle güçlendirmek için olacağını size göstereceğim.